İşte uçaklarımızın düşmesi, Libya uçağı ki Libya Genelkurmay Başkanı Türk tezini savunmakla e, tanınıyor. Malum Libya ile münhasır ekonomik bölge e, anlaşmamız var. Bu Doğu Akdeniz, bu Akdeniz'deki büyük bir e, kazanım olarak e, anlatılıyordu ki öyledir. Bir kazanımdır. E, bu kazanımın e, daha somutlaşması adına katkı sunabilecek insanların e, bu şekilde bir e, kaza sonucu e, hayatını kaybetmesi de bir tesadüf olarak e, anlamak, okumak, e, en azından devletin böyle okumaması gerektiğini düşünüyoruz. E, bize mesaj vermeye çalışan, bizi köşeye sıkıştırmaya çalışan devletlere köklü devlet olmanın, güçlü devlet olmanın e, gereği olarak gerekli tepkilerin e, verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aksi halde sadece içeriye e, propaganda e, malzemesi olarak biz çok güçlü devletiz. Türkiye artık dünyada hesaba katılan, e, bütün devletlerin e, plan yaparken e, yok sayamadığı çok güçlü bir devlet diyerek sürekli e, bu mesajın içeriye verilmesi değil, bu mesajın dışarıya verilmesi kıymetli. Dış politikanın anlamı budur zaten. O dışarıya bu mesajı verebildiğiniz zaman devletler adımlarını atarken e, kırk kez ölçer, bir, bir biçer. Aksi halde e, millete verdiğiniz mesaj sadece e, siyasetinize, içerideki propagandanıza ve oy, oy zamanı geldiğinde oya yansır ama dış politikada size kazanım sağlamaz.